Ben Hello Neighbor'um evladım. Hello'yum ben.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Oo, Wilson.
Hop, ben keltoş baldi'yim, hop.
Hayır.
Geçtim lan.
Wilson örümcek adamı
<laughs>
Heh, ben de geçiyorum.
yakaladı.
Spiderman'i arkada bırakıyorum. Wow.
Geliyorum. Hadi bakayım.
Lan dur, gelemezsin gelemezsin.
Bir
Şunu çek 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 gelemezsin.
Dur dur dur.
Lan atla lan üstüne.
Haydi.
Lan, lan kafamı bırak.
Lan çek.
Eh, gel. Çek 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 çek.
He. Bak şimdi bak bak ne oluyor, dur dur. Çatladım ben, bekle bekle bekle.
Bir daha bir daha bir daha.
Taş atmak kırılır mı? Bir dakika.
Spiderman Spiderman tut tut sen de beni.
Bekle şimdi. Hazır mısın? Tam gaz ileri. Lan oğlum bu çok yavaş kayıyor sizin yüzünüzden lan. Lan çekilin oğlum.
<laughs>
Yes, kırdım.
Ha kırdık. Kırdık biz kırdık biz
Oha, çok
Oğlum
kırdık sen kırmadın.
iyi.
ben oraya nasıl geleceğim şimdi?
Ben tek başıma kırdım.
Aşağı atla kaydediliyor dedi, aşağı atla.
<laughs> Vay. Ah, tamam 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 geldim geldim.
Burada ne yapıyoruz?
Bekle. Burada sen iyi bilirsin
Bak şimdi.
Baldi ebenin.
örümcek adam. Sanki daha önceden oynamıştın buraları.
Bak Wilson, sana bir soru soracağım.
He.
Hazır mısın?
He. He.
Bu, bu soruyu bilirsen sana ödül vereceğim. Hazır mısın?
He. He.
altı kere dokuz kaç?
Altı kere de sen şimdi bu soruyu bana neden sordun? Onu bir söylesene bana.
Çünkü ben matematik öğretmeniyim.